Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle Akademik Düşünce Enstitüsü'ne davetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, kurulduğu günden bu yana yakından izlediğim bir e, sivil toplum örgütü. Ve kurucularını da yakından tanıdığım için herhangi bir sivil toplum örgütü olmadığını biliyorum. Bir takım kaygıları var. Başta bilimsellik gibi, toplumda bilimin önderliğinde, bilimin ışığında yeni bir takım atılımlar yapmak gibi, kente yeni bir vizyon kazandırmak gibi ve daha da önemlisi gençlerin de kent hayatında sözü olduğunu vurgulayan bir dernek olması nedeniyle oldukça önemsediğim bir dernek. Ve en başından beri hep şunu vurgulamıştım. Elimden gelen katkıyı her zaman sunmaya hazırım. Sanırım böyle bir vaat nedeniyle ilk konuşmacı da ben oldum. Başka konuşmacı mutlaka vardır ama e, bu destekten dolayı ben gelmeyi de çok e, istedim ve sevindim bu anlamda. Ve konuşmamızda bugün kentlilik bilincinin kazanılmasında sivil toplum kuruluşlarının rolü olarak belirlendi. Tabii konuşmaya başlamadan önce şunu da vurgulamak isterim. Bugün e, Büyük Ozan Arif Şirin de Hakk'a yürüdü. Bu vesileyle kendisine rahmet diliyorum. Gerçekten bu toplumun e, damarlarında iz bırakacak bir seda oldu ve bugün e, sonsuzluğa göçtü. E, büyük duygular bıraktı arkasında ve bu duygular zannederim gelecek nesiller için de coşarak devam edecektir. E, büyük insanlar hemen anlaşılmaz. Daha sonra anlaşılırlar. Dolayısıyla Ozan Arif'in de bu anlamda ülkemiz için çok önemli bir değer olduğunu vurgulayarak rahmet diliyorum. Evet, bugün konuşmama başlamadan önce bir soruyla kendim bilgilenmek isterim. Aslında üniversite öğrencisi olarak bir yerde okuyan herkes bu sorunun muhatabı. Ee, sorum şu. Aranızda kırsaldan gelip şehirde yaşayan var mı şeklinde, ama bunun cevabı belli. Hepiniz şehirde yaşıyorsunuz. Ee, sadece üniversite öncesi kırsalda, kırsaldan kastım nedir? Bu bir ilçe olabilir, bir köy olabilir, bir kasaba olabilir. Bu tür yerde yaşayıp da şu anda şehirde yaşamını sürdüren var mı? Ebu Bekir, bunun klasik örneği sensin. Peki, ikinci bir sorum şu. Neden geldin, neden şehirdesin?
Hani okumak için
Niye? Köyde okuyamaz mıydın?
köyde üniversite.
<laughs> Oxford'da üniversite vardı, biz mi okumadık? Peki niye okuma ihtiyacı hissediyorsun?
Ben e, köyde yaşamadan önce sekiz yıl, dokuz yıl Almanya'da yaşadım.
Hı hı.
Münih'ten Yozgat'a geldik biz. E,
Mardin Münih hattı gibi oldu. Öyle bir film vardı bizim çocukluğumuzda.
yani o dönem Almanya'nın şartları çok iyiydi hocam. Hani babam çok iyi para kazanıyordu. Abim üniversite öğrencisiydi o zaman. Çok getirmek istedi bizi oraya.
Evet.
Okuma gelin burada işçi olun diye. Ben abimin yolunu tercih ettim.
Evet, yani bur
Okuyayım diye Türkiye'ye geldik. Okuldan sonra, e, ilkokuldan sonra da işte aldı başladı.
bu, buradaki anahtar kavramı söyledin zaten. İyinin peşindesin. Değil mi? Yani.
Yani işçi olmak istemiyorum, vasıfsız bir işçi olmak istemiyorum.
Yani neticede iyi bir yaşam sürmek istiyorsun. Şehre geliş amacın bu. Dolayısıyla okumak da e, bu iyi yaşamın peşine düşmektir aslında. E, okumak diyorsak, ilkokulu saymazsak diğer okullar köyde bulunmaz veya kırsalda bulunmaz. O bakımdan her ne gerekçeyle olursa olsun yaşadığımız yeri terk edişimiz, kırsalı terk edişimizin e, temelde bir amacı var. İyi bir yaşam sürmek. Tabi buradaki iyi yaşam sürmek görece bir şeydir. Neye göre iyi? Kırda yaşayanlara göre iyi olabilir. Efendime söyleyeyim, Almanya'dakine göre iyi olabilir örneğin. Ankara'dakine göre iyi olabilir, Trabzon'dakine göre iyi olabilir vesaire. Ee, buradaki bu iyiliğin göreceliği dolayısıyla hangi iyinin peşinde olduğumuz sorusunu muğlaklaştırıyor biraz. Fakat burada çok muğlak olmayan bir ölçüt var. O ölçüt de sizin kendi ölçütünüz. Bu ölçütü de şöyle ortaya koyabiliriz. Peki şehre gelmiş olmak nedeniyle, üniversite okumuş olmak nedeniyle iyi bir yaşama kavuştuğunu düşünüyor musun? Söz verme, cevap verme hemen. Bu iyi yaşama kavuşup kavuşmadığını belirleyecek bir ölçüt söylüyorum sana. Kırdan çıkarkenki kafandaki şehirde kurmayı düşündüğün o iyi yaşam imgesine, hayaline göre bu iyiyi betimle bana.
Yani ulaştım ulaşmasına hocam da e, sanki buna ulaştığım zaman çok mutlu olacağımı düşünüyordum. O mutluluğu e, yakalayabildiğime inanmıyorum.
Evet. Güzel. Tam da buydu e, almak istediğim bir cevap. E, Her insanın kırdan kente gelirken kafasında bir ideal iyi düşüncesi vardır. Yani kente gittiğimde bir, kırdaki insanların yaşantısından daha iyi bir yaşantım olacak. İki, kafanda çerçevesi her nasılsa, e, mükemmel demeyelim ama e, o kente gidişi haklılaştıracak bir iyi algısı vardır. Bu iyi algısı nedir? Somutlaştıralım. İyi bir iş, rahat bir iş, Bol para tırnak içinde, e, iyi okullar, iyi sağlık koşulları, efendime söyleyeyim ev sahibi olmak vesaire vesaire, bunları sıralayabilirsiniz. Bütün bunlara kavuştuğunuz takdirde kente gelince o kırdan gelişinizdeki iyinin gerçekleştiğini düşünebilirsiniz. Ama Ebu Bekir ne dedi? Evet, de, bir D koydu. Çok da mutlu olmadığımı görüyorum dedi. Şimdi kentte pek çok şey elde edip de hala mutluyu, mutluluğu yakalayamadığımızı düşünüyorsak temelde kentte bir sorun var demektir. Yani o e, hadi ona mutlak iyi diyelim. O mutlak iyinin ortaya çıkmayışının bir sebebi olsa gerek değil mi? İşte burada bugün bizim konuşacağımız mesele biraz bu mutlak iyinin neden ortaya çıkmadığıyla alakalı. Öyle ya, herkes şehre gerçekten iyi bir şeyin peşine düşerek geliyorsa, değil mi? Burada insanlar aslında iyi şeyler yaratmak üzere bir araya gelmiş durumdadır. Artvin'den geleni, Trabzon'dan geleni, Ordu'dan, Giresun'dan geleni hepsi burada iyi bir şey yapmak üzere, iyi bir şeye kavuşmak üzere gelmiş durumdadırlar. Fakat Ebu Bekir bu şehirde mutsuz. Neden?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Hocam düşündüm ben bunu da e, mutluluk kavramı soyut bir kavram. Biz soyut olan mutluluk kavramını somut olan şeylerle e, biçmeye çalışıyoruz. Ne bileyim sanki daha iyi bir arabamız olsa, daha iyi bir üstümüz başımız kıyafetimiz olsa mutlu olacağımıza inanıyoruz. Ama somut şeyler mutluluğa e, ulaştırmıyor bizi. Yani eskiden var olup da şu an var olmayan şeyler, üniversitedeyken ben Samsun'da okumadım. Orada çok fazla arkadaşım vardı. Onun haricinde Yozgat'tayken orada da çok fazla arkadaşım vardı. Daha samimi ilişkiler vardı. Ben Samsun'a geldiğim zaman o ilişkileri, o samimiyeti bulamadığımı düşünüyorum.
Evet.
Ve e, maddi şeyler de bir süre sonra mutlu etmiyor. Anı kurtarıyor sadece. O yüzden mutlu olmadığıma inanıyorum.
O zaman hadi gel köyümüze geri dönelim.
Ya bayramlarda, seyranlarda gidiyoruz köye. Orada da mutlu olmuyorum. Çünkü oranın çevresi de değişmiş artık.
Neden?
İnsanlar e, on beş bin nüfusu vardı bizim ilçenin. E, şu an en son sayımda iki bin sekiz yüze düşmüş. Yaz tatillerine geliyor insanlar. Hani birçoğu artık evlenmiş. Kendi ailesiyle e, hareket ediyor. Hani eski arkadaşlar gibi bilmem saat gece yarılarına kadar pikniğe gidemiyoruz. Gezip tozamıyoruz.
Evli misin?
Değil.
Bir an önce evlen o zaman. <laughs> Çünkü yalnız kalmışsın.
Ya iyi de evli olsam
<laughs> Herkes evlenmiş, tabii ki çoluğuyla çocuğuyla gidecek. Sen istiyorsun ki arkadaşlık dönemindeki gibi takılalım, sabahlar edelim ormanda. Yani hepimizin başına gelen bu. Benim de hikayemi anlatıyorsun.
ya ben de evli olsam ben yine arkadaşlarımla gezip
Öyle gelir sana. Öyle gelir de artık tek kişi değilsin. O yüzden e, o konuda çok iddialı olma. Evet.
Aslında hani bu sondaj oldukça iyi oldu. Neden? Çünkü pek çoğumuzun hayatını anlatıyor şu anda Ebu Bekir. Yani ben de üniversiteye kadar bir kasabada yaşadım ve hemen hemen noktası, noktası virgülüne söyledikleri şeyleri yaşıyorum. İçimden orada buluştuğum zaman arkadaşlarımla eski öğrencilik yıllarındaki yapabildiklerimi yapayım istiyorum. Mahalledeki çeşme aynen dursun istiyorum. Mahalledeki çocukken açık olan kapılarda yine o ihtiyarları göreyim istiyorum ama hiçbiri yok. Hepsi değişti ve daha da önemlisi ekmeğimiz vardı. Ekmeğimizi kendimiz yapıyorduk. Yumurta işte kendi tavuklarımızdan geliyordu. Koyunlarımız, keçilerimiz vardı. Hiçbiri yok. Şu anda hepsini oraya bile gittiğimizde ilçeden alıp köyde tüketiyoruz. E o zaman bir şey var. Bir gerçeklik var. Yani bir kır ortadan kalktı ya da eski kır artık yok. Ama bundan daha önemli olan bir şey var. Biz eski biz değiliz. Bir kere şehre gelip e, cin kutudan çıkma hikayesi gibi şehri bir kez gördükten sonra, o şehrin olumlu veya olumsuz etkilerine maruz kaldıktan sonra e, köye dönüp tekrar eski köy hayatını yaşamak, o köy hayatından mutlu olma imkanı yoktur. Çünkü bu bir tekamül işi. Bir tür evrim, bir tür sosyal değişme, insanların kırdan kente gelmesi her ne kadar olumsuzlasak da işte o mesela tırnak arasında, tırnak içinde bazı kelimeler kullanılıyor. Eski samimiyet yok. Şimdi e, kent yaşamında samimiyet diye bir şeye yer yok çünkü. Ve siz ona göre biçimlendikten sonra e, onu kentte de bulamayışınız sizi en fazla üzer. Ama şunu bilmek lazım ki artık köyler de kent oldu. Fiziki anlamda değil. Rasyonalizasyon anlamında, duygu anlamında ve etkileşim anlamında artık eski köyler yok. Bunu kabul etmek lazım ama tabii orada vurguladığım bir cümle üzerinden gideceğim. Mutluluk dediğimiz şey soyut bir şey dedin. Ee, sadece mutluluk değil, demokrasi, hukuk, adalet gibi kavramlar da soyuttur. Şimdi bütün bunların e, nominal bir karşılığı var ve bunlar ideal kavramlardır. Dersin başında, dersin işte e, konuşmanın başında zikrettiğimiz o, o ideal iyi gibi bir takım e, temel değerleri içerir bunlar. Ve bunlar, bunu hepimiz biliriz. Üniversitelerde yaygın bir şekilde bunlar üzerinde dururuz. Fakat toplumsal gerçekliğe baktığımızda bunların tam karşılığını göremeyiz. Mesela demokrasi değil mi? Demokrasi dediğimiz şey nüfuz ettiğimizde ideal bir şey. Herkesin konuşabildiği, fikrini beyan ettiği, kimsenin kimseye yan bakmadığı, kötülemediği bir yönetim sistemi olarak karşımıza çıkar teoride. Ama pratiğine baktığımızda bunu somut hayata indirgemek için bir takım yöntemler geliştiririz. Mesela temsili demokrasi gibi bir yöntem belirleriz. Deriz ki ya bunca insan aynı anda konuşup bir konu hakkında karar vermesi zor.
O yüzden ne yapalım? Hadi bizim adımıza karar verecek kişileri seçelim deyip milletvekillerini seçeriz ve meclise göndeririz. Ve onlar bizim adımıza karar verir. Ve alınan kararları tıpkı millet vermiş gibi kanun olarak uygularlar. Peki bu hepimizin kararı mıdır? Veya çıkan bu kanunlar herkesi büyük ölçüde mutlu ediyor mu? Etmiyor. Ya da işte çoğulculuk diyoruz. Demokrasinin o ideal anlamdaki karşılığını bulabilmek için pratikte bir takım araçlar inşa ederiz. Ama her ne geliştirirsek geliştirelim, teorik anlamda demokrasinin mutlaka boşlukları olduğu gerçeği çıkar karşımıza. Bugün de olduğu gibi. Bugün toplumda demokrasiyi zikrederiz ama o pür iyi demokrasiye ulaştığımızı veyahut da yakınlaştığımızı, kıyısından köşesinden geçtiğimizi iddia edemeyiz. Her zaman için demokrasi sorunludur. Avrupa'da da sorunludur, Türkiye'de de sorunludur. Türkiye'de çok sorunludur, Avrupa'da az sorunludur. Ama boşluklar mutlaka olur. Bu boşluklar sadece demokrasi değil. Mesela hakkaniyet ve adalet kavramları. Bunların da yine bir takım ideal içerikleri vardır. Bunları teorik boyutuyla hepiniz biliyorsunuz. Ama toplumda bunların o teorideki ideal halindeki gibi gerçekleştiğini, ona ne kadar yakınlaştığını analiz ettiğinizde pek çok sorun çıkar. Bu sorunları da yine bu kavramlardaki boşluklar olarak düşünebilirsiniz. E peki ne olacak? Bu ideal ya da soyut dediğimiz şeylerin toplumdaki karşılığında bu tür esaslı boşluklar varsa bunları nasıl gidereceğiz? Değil mi? Demokrasinin eğer bir vatandaş olarak biz e, gerçekleşme sürecinde kendimizi bulamıyorsak onu mış gibi mi kabul edeceğiz ki bu da o mutsuzluklarımızın temelinde yatar. Yoksa bu boşluğu gidermek için bir takım mekanizmalar mı gelişecek? İşte bu mekanizmaların neler olduğuna baktığımızda sivil toplum örgütlerinin devreye girdiğini görürüz. Yani teorik olarak iyinin toplumsal anlamda boşlukta bıraktığı alanları doldurmak ya da işte adalet gibi, hukuk gibi, kanun gibi aslında toplumda hiçbir şey eksiksiz bırakmayıp düzenleyen fakat uygulamaya gelince pek çok aksaklığın ortaya çıktığı sistemlerin o aksaklıklarını da yine mümkün mertebe doldurabilmek, düzeltebilmek için devreye sivil toplum örgütlerinin girdiğini görüyoruz bir araç olarak. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Yasalar ya da toplumsal düzen kuralları, değil mi? Aslında her şeyi düzenleyecek boyutlara sahip. Bugün Türkiye'de o kadar çok yasa var ki yasal olarak herhangi bir konunun düzenlenmediğini söylemek çok zordur. Nadirdir düzenlenmeyen konular. İşte en son geçenlerde sinema sektörünü düzenleyen bir yasa çıktı. Niye daha önce de sinema sektörünü düzenleyen bir yasa yokmuş? İhtiyaçtan dolayı bir yasa çıktı. Peki sinema sektöründeki sorunlar hallolacak mı bundan sonra? Yani bir eksik konusu tamamlandı. Hayır, yine devam edecek. Ya da toplumda başka alanları düzenleyen hukuk kurallarına rağmen o alanlarda sorun yok mudur?
Vardır. İşte e, düzenlenmesi gereken alanlarda eğer gerçekten karşılığını bulmayan aksaklıklar varsa bunları gidermek için sivil toplum örgütlerinin devreye girdiğini görüyoruz. Bu nedir? İşte aydınlanmayla birlikte başlayan bir süreç. E, bu boşlukların giderilmesi süreci tabii ülkelerin e, demokratiklik seviyelerine göre değişiyor. Yani sivil toplum örgütlerinin bu boşlukları giderebilme e, yetileri bir bakıma o ülkenin e, özgürlük, temel haklar ve demokrasi tarihiyle ve derinliğiyle yakından alakalı. Aslında burada girift bir şey görüyoruz. Yani paradoksaldır bu aynı zamanda. E, sivil toplum örgütleri demokrasiyi geliştiren kurumlar, fakat demokrasinin gelişmiş olduğu yerde sivil toplum örgütlerinin etkin olduğunu söylüyoruz. Paradoksal bir durum bu ama her ne olursa olsun bir demokrasi düşüncesinin derinliğine ihtiyaç vardır sivil toplum örgütlerinin bu boşlukları tamamlayabilmesi için. Ee, ve tabii şunu da söyleyebiliriz. Demokrasinin ortaya çıkış süreci de yine bu sivil düşüncenin bir eseridir. Antik Yunan'dan bu yana bunu görebiliriz. Şimdi konumuzla alakası ne? Şimdi temel boşlukların olduğu alanlardan birisi de kent. Yani bugün e, kent dediğimiz şey bir yaşam bütünü aslında. Kendi habitatı olan, kendi doğası, kendi kuralları, toplumsal düzeni olan bir habitattır kent dediğimiz yer. İşte kırın kendi doğası var, kentin kendi doğası var. E, fakat bu doğanın bir takım işleyiş kuralları var, düzenleri var. İşte bunların bir kısmı hukuki kurallar olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz hukuka başlangıç dersini hatırlayın. Toplumsal düzen kurallarını kente uyarlayın. Fakat bütün bu kurallara rağmen yine kent yaşamının çok da ideal olduğunu söyleyemiyoruz. İşte Ebu Bekir mutsuz. Niye? E çünkü kentte onun mutluluğunu sağlamaya yönelik bütün kurallar yönetici otorite tarafından ya da e, siyasal güç tarafından öngörülmüş olmasına rağmen bu öngörülerin karşılığı çok fazla yok. Mesela trafik e, şeritleri yapılmış, yollar yapılmış, duraklar yapılmış, e, her ne kadar burada bulamasak da çöp kovaları konmuş, efendime söyleyeyim kamu binaları yapılmış, meydanlar yapılmış, parklar yapılmış, değil mi? Bütün bunların hepsi o kent dediğimiz habitatın gerekleri olan ve bu gerekler içerisinde bir takım ihtiyaçları karşılamak için yapılmış. Fakat bunlara rağmen trafik sorunu olmadığını söyleyemeyiz. İşte Saathane Meydanı'nda bakıyorsunuz belli yerlerde çöpler yoğunlaşmış. Çöp sorunu olmadığını söyleyemezsiniz. Ya da ben e, etrafı kirletmiyorum, kirletmek zorunda kalmıyorum veyahut da Samsun çok temiz diyemiyorsunuz. Ya da e, işte kamu binaları erişilebilir veyahut da kamuda görev yapan bütün memurlar e, vatandaşlar için işini en güzel şekilde yapmak için can atıyor diyemezsiniz. Bunlarda bir takım sorunlar var. O zaman Ebubekir'in mutluluğunu sağlamak için siyasal yönetimin veyahut da yönetim dediğimiz sistemin eksikliklerini tamamlamak üzere yeni bir takım e, ihtiyaçlar veyahut da araçlara gereksinim olmalı ki kentlilik bilinci dediğimiz şey burada devreye girer. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Elek. Şimdi e, tabii benim aklıma kırsal bölge geliyor. Eleğin üstünde önce işte taşı ta, e, çakılı tutmaya amaçlarsınız. Sonra aşağıya düşer, tozu toprağa düşer. E, tozu toprağa da almamak için daha sonra çok daha ince elekler kullanmanız gerekir ki toz aşağıya aksın, işte nohut veya buğday yukarıda kalsın. Şimdi kentlilik bilinci dediğimiz şey de biraz e, toplumu genel olarak düzenleyen bir takım kuralların, işte bunlar kanunlar olabilir, yerel yönetimin mevzuatı olabilir veyahut da başka e, hukuk kuralları veyahut da normatif kurallar diyelim. Toplumu düzenlemek amacı bunların devreye girdikten sonra hala toplumda aksayan yönler varsa bunların önüne geçebilmek için gerekli olan fakat normatif niteliği olmayan bir düzen kuralı olarak düşünebilirsiniz kentlilik bilincini. Yani genel bir kural olarak insanlar, hadi gene oraya gelelim, yeşil ışıkta geçeceğini, kırmızı ışıkta duracağını bilir trafikte. Değil mi? Son zamanlarda bununla ilgili çok ciddi de yasaklar, cezalar geldi. Peki bunu yapıyor muyuz her zaman? Yapmıyoruz. O zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. Demek ki yasalar veya düzenlemeler bizim kırmızı ışıkta geçme veya bekleme eylemimizi henüz biçimlendirememiş. Buna engel olamıyor. Bunu düzenleyemiyor. O zaman ne çıktı karşımıza? Demek ki toplumsal düzen kuralları, e, normatif kurallar aslında kentteki bireyin her davranışını biçimlendiremiyor. Peki bunu yapabilecek miyiz? Yapabilir miyiz? Öyle ya. E, o düzenleme bize şunu diyor. Kırmızı ışıkta geçersen ölüm riski var. Fakat biz bunu bile bile kırmızı ışıkta geçiyorsak demek ki bize yasadan daha başka bir şey lazım ki bizim yeşil ışığı beklemeye sevk etsin bizi. İşte o bilinç dediğimiz, kentlik bilinci dediğimiz şey burada devreye giriyor. Yani yasanın o boşluğunu dolduran bir ara mekanizma olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın, sivil toplum kuruluşlarıyla kentlik bilincinin örtüştüğü noktalardan birisi bu. Yani birisi toplumsal yaşamdaki e, boşlukları doldururken bir araç olarak, diğeri de yine kentte bireysel olarak yasalardan kaynaklı bir takım boşlukların doldurulması sürecinde rol oynuyor. Oo, yarım saati bulmuşuz. Daha konuya girmedik bile. <laughs> O bakımdan hadi toparlayalım biraz. Kentlik bilinci dediğimiz şey e, aslında Lüks bir şey değil. Yani ben yıllardan beri bunu vurgulamaya çalışıyorum. Yani şehre gelip de giyimi kuşamı düzgün, işte bakımlı, güzel Türkçe konuşan, nerede oturup nerede kalkacağını bilen ve deyim yerindeyse beyaz Türk olan kişiler değildir kentlilik bilincine sahip olan kişiler. Evet, bu bilince sahip olan kişilerin suret olarak görünüşleri bu şekilde olabilir. Çünkü bir hassasiyet içerir bunlar. Fakat esas iş biraz burayla alakalı. Kentte olduğunun farkına varmak. Yani e, köyün habitatından farklı bir habitat içerisinde olduğunu fark etmek ve bu habitatın gereklerine göre hareket etmek gerekliliğini kavramış kişidir. Kentlilik bilincini e, taşıyan kişi ya da kentli olan kişi. Şimdi kentli olan kişinin bu anlamda varlığı o kentin e, Ebubekir'in geldiği zaman mutlu olacağı kentin yaratılması sürecindeki bireylerden oluşan bir kente hizmet eder. Yani o kentli bireyi bir kentte ne kadar çoksa Ebubekir geldiği vakit o kentte muhtemeldir ki o kadar çok mutlu olacaktır. Neden? Çünkü kentli insanların e, temel niteliklerinden birisi kentte yaşayan diğer insanları fark etmesidir. Onların var olduğunu bilmesidir. Bugün Türkiye'deki kentli olarak düşünmeyin, bencilce bir yalnızlık. Yani ötekini yok sayan bir yalnızlık. Bütün insanlar o şehirde sadece kendisinin yaşadığını düşünerek yaşıyor. İstanbul'da da böyle, Ankara'da da böyle, Samsun'da da böyle. Çıkın, az önce işte e, caminin içerisindesiniz. İnsanların sigara içmesi, onu üflemesi e, veyahut da rastgele etrafa atmasının bir tek anlamı olabilir. Diğer insanları görmemek, diğer insanları dikkate almamak. Bunun örneğine trafikte de rastlayabilirsiniz, gündelik yaşamda alışverişte de rastlayabilirsiniz veya herhangi bir yerde. O kadar çok örneğine rastlarsınız ki bir insanın diğerini dikkate alması ne demektir? Her şeyden evvel nezaket kurallarına sahip olmak demektir. Empati yapmak demektir. Empati yeteneğinin geliştirilmesi demektir. Topluluk içerisinde canınız çok isteyebilir. Tiryaki de olabilirsiniz. Ama o anda o diğer insanların keyfini kaçıracağını düşünerek sigara içmemek demektir bu empati yeteneği. Trafikte işte o sıra dışı hareketleri diğer insanların hayatını tehlikeye atacağını düşünerek yapmamak demektir. Yani sanıldığı gibi bir monşer davranışı değildir kentlilik bilinci. Tam da kente geliş amacımızın diğeri için gerçekleşmesini sağlama düşüncesidir. Hayatı kolaylaştırmaktır. O kentin içinde kente özgü bir yaşam kurma sürecine katkı sunmak demektir. Tabii böyle bir katkı beraberinde bizim mutluluğumuz içindir de. Kendi çocuğunuzun geleceği için bir kenti iyileştirmek demektir.
Ya da komşunuzun çocuğu için. Veyahut da kente gelen bir yabancı için. Çünkü kent dediğim şey nihayetinde yabancılar topluluğudur. Farklı etnisiteler, farklı kimlikler, farklı ülkeler hatta, değil mi? Hepsinin bir bütünüdür. Şimdi birbirine bu kadar benzemez insanın bir arada belli standartlarda durabilmesinin temel koşullarından birisi de onlarda var olan yerel kültürün dışında evrensel bir kültürde buluşabilmeleri ve anlaşabilmeleridir. İşte kent kültürü dediğimiz şey o kentli bireye, kentli bireyin bilincine esas teşkil edecek olan bu kültürün inşası da burada önemlidir. Şimdi Ebubekir'in geldiği bölgenin alışkanlıkları vardır. Kültürel farklılıkları vardır. Ebubekir'in belki etnisitesi farklıdır, ekonomik yapısı farklıdır ya da Suriye'den gelen bir sürü insan var Samsun'a. Bütün bunların hepsinin buraya geldiği ana kadar ki yaşamında elde ettiği tecrübeler, kültürel birikimler bizlerden farklı farklıdır. Peki biz onlarla burada nasıl ortak yaşayacağız? Nasıl onun gelişi bize bize mutsuzluk olarak dönmeyecek? Pek tabidir ki onların da kentli dediğimiz o kültürü içermiş olmaları, o donanımla gelmiş olmaları durumunda burada çok daha sorunsuz bir hayat sürmeleri söz konusu olabilecekti ama öyle değil. Keza bizde de öyledir. Bir şehirde eğer ne kadar çok kargaşa varsa, ne kadar çok anlaşmazlık varsa, o şehirde ne kadar insanlar birbirini e, kötü gözle demeyelim ama dostça görmüyorsa o kentte o kadar kent kültürü az demektir. Birleştirici kent kültürü az demektir. Peki nedir o zaman bu kent kültürü dediğimiz şey? Şimdi kent kültürü dediğimiz şeyin bir evrensel boyutu var, bir de yerel boyutu var. Evrensel boyutu insanların bir kentte nasıl yaşanır sorusunun peşine düşmesi neticesinde kendi kimliğini aşan, kendi örf ve adetlerini, kendi birikimlerini aşan ve daha önceden yüzyıllar içerisinde biçimlenmiş olan modern kent kültürünü ifade eder. Ve buna sahip olmak bir yeniden sosyalleşme süreci gerektirir. Yani kente geldiniz, veri yaşta bir insansınız, o ana kadar sizin bir takım birikimleriniz var. O şehirde sizin yaşamanız için yetmeyebilir. Hayatınızı sürdürmek için, nefes almak için, yemek, içmek için yetebilir. Ama şehirde yaşamak bu değildir. Bugün sandığımızın tersine. Hiçbir insan köyden kalkıp köydeki haliyle hiçbir değişiklik yapmaksızın kentte yaşayabileceğini tahayyül etmemelidir. Bakın, kırdan gelenler aşağılamak için söylemiyorum. Ben de üniversiteye kadar köyden gelmiş birisiyim. Ama kırdan gelen insanların bu kır olur, başka bir yer olur. Başka bir kültür olur. Bilmesi gereken bir şey vardır. Kentte yaşamanın Asgari şartları vardır kültürel anlamda. Ve bu şartların neler olduğunu dert edinmek zorundayız. Bu modern anlamda kent kültürüdür. Bu kültürü bir kez edindikten sonra sizin Paris'e de gitseniz, New York'a da gitseniz, Ankara'ya da gitseniz pek çok şeyi anlamanız, kavramanız kolaylaşır. Deyim yerindeyse bir dünya yurttaşı olursunuz. Diğer insanlarla bu kalıplar üzerinden iletişim kurmanız, anlaşmanız çok kolay olur. Bir de yerel boyut vardır ki o da yaşadığınız kentin kültürel birikimleri hakkında haberdar olmaktır. Onları bilmektir. Mesela Samsun kültürü dediğimizde aklımıza gelenlerdir yerel boyut. Dolayısıyla evrensel anlamda kent kültürüyle yerel anlamda kent kültürünün sentezlenmesiyle kentli birey ortaya çıkar. Bu tabii ki şuurlu bir birey demektir. Samsun'un geçmişi hakkında bilgisi, fikri vardır. Tarihi değerleri hakkında, tarihi şahsiyetleri hakkında o kentin e, her anlamda geçirdiği mücadeleler, ekonomik potansiyeli, kültürel potansiyeli, geçmişteki sorunları vesaire bunları bilir, bunlara merak duyar. Tabii burada veri bir örnek kentli bireyden söz ediyoruz.